Evet sevgili arkadaşlar, e, Cumba Sanat Şenliği'nin üçüncü videosuna Kirpi Edebiyat ve Düşün dergisinin standından devam ediyoruz. Kirpi Edebiyat'ta beş yazarıyla ki aynı zamanda yayın kurulunu oluşturan yazarlar, onlarla birlikte katıldılar. Hatice Dökmen e, aynı zamanda bir Cumba Kültür Sanat Platformu emekçisidir. E, o da son kitapları, son baskılarıyla birlikte şenliğimizde. Şimdi hem önce Hatice Hanım'dan hem de Kirpi Edebiyat ve Düşün dergisini temsilen Funda Hanım'dan e, düşüncelerini ve duygularını alacağız. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar Denizciğim. Yani harika. E, emeğine sağlık. E, hepinizin emeğine sağlık. Gerçekten bu sene artık yani bu işin zirvesi denir ya. Bu işin zirvesi yaşandı. Bu şeyin içinde olmak bize de onur, gurur verdi. Sonra yeni bir haber daha aldık tabii sabah sizden. <laughs> Artık fuar yapıyoruz, fuarlaşıyoruz falan. Bu haberler çok güzel tabii. Dün katılım çok güzeldi. Bugün de tabii ilerleyen saatlerde mutlaka olacak diye düşünüyorum. Bütün emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Evet, şimdi Funda Ergenekon'dan e, duygu ve düşüncelerini alacağız. Şöyle Kirpi Edebiyat ve Düşün dergisinin standını da size kısaca göstereyim.
Şöyle derginin, evet. Aynen. Ben, evet.
E, hemen akabinde de belge, e, Funda Ergenekon'a e, ekranı uzatacağım.
Teşekkürler. Ben derginin yazı işleri e, müdürü ve editörüyüm.
Evet. Buyurun.
Herkese dergimize bekleriz. Burada ilk önce ben e, Deniz Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon ve e, yazar arkadaşım Hatice'nin de söylediği gibi çok güzel haberler aldık kendilerinden. E, bütün organizasyonlarında yer almayı keyifle ve gururla bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, dergimiz e, üç ayda bir çıkıyor ve bütün edebiyattaki edebiyat sever arkadaşlarımıza açıktır. Herkesi bekleriz. Buraya da herkesi bekleriz. Deniz Hanım çok güzel bir organizasyon yapmış.
Teşekkür ederiz.
E, bu keyifli zamanı onunla da paylaşmayı davet ediyoruz herkese.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Evet. Şöyle bir geçiş yapıyoruz. Şimdi dümenimiz yine İstanbul'dan devam ediyor. E, Art Shop yayıncılığının standı hemen Kirpi Edebiyat ve Düşün dergisinin yanında. E, Art Shop yayıncılık e, Vedat Akdamar ve Şenay Varlıoğlu Akdamar e, yönetiminde e, yazarların, şairlerin kitaplarının basımı aşamasında yanlarında olan e, dost bir e, yayın evi. Aynı zamanda Papyrus dergisinde e, çıkartıyorlar. Papyrus dergisinin içerisinde e, Sayın Mesut Şenol da var. E, kendisi burada. Bugün imza günü var aynı zamanda. Şimdi kendisinden kısaca duygularını alalım burada olmakla ilgili olarak. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Ee, hoş bulduk Deniz Ayfer Hanım. Ee, sizi ve mesai arkadaşlarınızı kutluyorum. Ee, üstelik e, e, bu etkinlikler neredeyse sınır aşar gibi İstanbul dışına da e, taşıyor, taşırıyorsunuz. İzmir'den gelen dostlar var, başka yerlerden gelenler var.
E, bu üstelik e, bir yerel yönetimin kültür merkezinde böyle bir etkinliğin yapılması da e, anlamlı. E, tabii e, kitap, dergi yayıncılığı e, bir yandan keyifli ama çok zahmetli bir iş. Ama aynı zamanda kutsal bir iş. E, çünkü her yaştan insana dokunan bir iş yapıyorsunuz. Onların hayatlarını renklendiriyorsunuz, e, dimalarını güçlendiriyorsunuz. E, bu açıdan e, böylesi çalışmaları e, her zaman ben e, takdirle karşılıyorum. E, ve burada da e, Artshop e, standında hem e, Artshop yayınları var ki birçok e, dünya klasiklerini belki görüntülerle de gösterirsiniz, yayınlamış durumda Artshop yayınları.
Tabii.
Aynı zamanda da e, günümüz çağdaş e, yazarlarını, e, edebiyatçılarını e, kitaplandıran, e, çeşitli dergilerle de edebiyat severlere ulaştıran e, bir yayın evi. E, ben de bu kompozisyon içinde yer almaktan son derece mutluyum. Bu arada arkadaşım Sinan Aydın'ı tanıtayım. Şair, D J, bir kültür insanı, uluslararası bir insan, uluslararası kruvaze gemilerde çalışmış, çok yönlü bir arkadaşım.
Çok memnun oldum.
O da burada olmaktan mutlu herhalde.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. E, deyip buradan size bir Art Shop e, standındaki e, yayınları da göstereyim. Şöyle sevgili arkadaşlar, e, en azından gözlerinizin hafızasında bir yerlerde kalsın diye. Evet, buradan e, devam ediyoruz. Hemen komşu standa geçtik. Burada da üç yayın evi e, birlikte e, aslında kardeş yayın evleri. E, Papatya Bilim, Dört Kardeş Yayınları ve Toroslu Kitaplığı Yayınları. E, onlar da e, yayın getirmek konusunda bu seneki şenliğimizin rekorcular arasında yer alıyor. Oldukça çeşitli yayınlarla katıldılar sanat şenliğimize. İyi ki de katıldılar. Onların da ikinci kez katılımları. E, Toros Rıfat Çölkesen şimdi bu üç yayın evinin adına bize duygularını eğer paylaşırsa bizimle çok mutlu olacağız. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, teşekkür ederiz bu etkinlik için. Ee, güzel farklı kitaplar yapmaya, yayınlamaya çalışıyoruz.
Buyurun.
Herkese selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Ee, hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz. Evet, standı da size şöyle göstereyim sevgili dostlar. Ee, biz yaptığımız iş ve işin içinde olmamızdan dolayı e, kapaklar konusunda biraz hassasız. Ben size bir örnek e, kapak gösteriyorum. E, Toroslu kitaplığından e, Abdülkadir Budak e, kitabı. E, diğer kitap kapakları da e, gayet e, birbiriyle paralel çıkmış, renk uyumları, e, renk kullanımı ve kompozisyonları son derece özel ve önemli kitaplar. Bunu da özellikle sizlerle paylaşmak istedik.
<clears throat> Evet, şimdi devam ediyoruz. E, Papatya Bilim Dört Kardeş ve Toroslu kitaplığından sonra e, Hayal Yayınları bu şenliğimizin ikinci e, sırasında yazar sayısı olarak e, yer alıyor. E, toplamda on iki tane, e, on üç tane e, yazarla onlar da katıldılar. E, dün bir grup yazarların imza günü vardı. Bugün Arife Kalender, Derya Bicik, e, Meral Kurulay, Eser Ceren Erdi, Dilruba Nuray Erenler, Mualla Alpaydın ve Seval Karadeniz'in imza günleri var. E, birazdan Hayal Yayınları'nın e, yöneticisi sevgili Özgen Hanım da aramızda olacak. Onunla da ayrı bir röportaj yapacağız. E, o röportajı da özel olarak sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Evet, e, birazdan çekimimize genel olarak devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. E, yavaş yavaş şenlik alanımız e, hareketlenmeye başladı. E, görüyorsunuz ziyaretçilerimiz ve misafirlerimiz gelmeye başladılar. Hepinize teşekkür ediyoruz.